Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere yaz aylarının vazgeçilmez yemeği hafif, yoğurtlu, sarımsaklı biber kavurması tarifim var. Oldukça lezzetli olan bu tarifi hemen geçelim. Evet, yaz aylarının vazgeçilmez yemeği biber kavurması tarifim var. Oldukça lezzetli olan bu kavurmayı hep birlikte hazırlayacağız arkadaşlar. Bunun için bir miktar biberim var. İnce kıl biberlerden ama acı değil bunlar, tatlı. Koyu renk olduğuna bakmayın. Şimdi ilk olarak biberlerimizi doğruyoruz. Sarımsaklı, yoğurtlu biber kavurması yapacağız hep birlikte. İlk olarak biberlerimi ben yıkadım. İnce kıl biberlerim var benim. Ama acı değil bunlar, tatlı hepsi. Bunları doğrayacağım. Daha sonra ocakta kavuracağız. Hemen doğrama işlemine geçiyorum. Şöyle çekelim. Göstereceğim sizlere. Daha sonra hızlı çekimde doğrama işlemini yapacağım. Bu şekilde ortadan bir çizik atıp çok ufak olmamak kaydı ile iki parmak genişliğinde doğruyoruz. Piştiği zaman çok küçülecektir zaten. Bu şekilde biberlerimizi doğruyoruz.
Biberleri doğrama işlemim bitti. Şimdi bir tencere içine biberleri döküyorum. Yarım çay bardağından az bir fazla sıvı yağım var. Onu da döküyorum. Ocağa koyup kavurmaya başlayacağım. Kapağını kavururken kapatacağım için tencere içine koyuyorum. Hemen şimdi kavurma işlemine geçiyoruz. Evet, ocağa koydum. Göze ayar tuz atıyorum. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte arada kavur, karıştırarak kavuracağım. Gördüğünüz gibi biberlerim kavruluyor. Arada karıştırarak kavurma işlemine devam ediyoruz. Bu şekilde hiçbir şey yanma yapmaz. Evet, biber kavurmam oldu. Böyle de tüketebilirsiniz. Sabah kahvaltılarında yoğurtsuz, sarımsaksız böyle de tüketilebilir. Ama ben sarımsaklı yapacağım. Şimdi bunu bir kenara çekiyorum. Havanımızı aldım elime. Gördüğünüz gibi sarımsaklarım var. İçine atıyorum havanın. Birazcık da tuz, çok değil. Kaçmasınlar diye. Bu şekilde döverek sarımsaklarımı dövdüm. İyice kokuları çıktı. Şimdi yoğurdumu hazırlıyorum. Şöyle bir tabağa sarımsakları boşaltıyoruz. Üzerine iki kaşık yoğurt koydum. Bu şekilde eziyorum. Ve sarımsaklı yoğurdum şu anda hazır. Sarımsaklı yoğurdumu hazırlamış olduğum, şöyle bunları çekeyim. Biber kavurmasının üzerine şöyle bir döküyoruz. Bol sarımsaklı yoğurtlu biber kavurmamız hazır olmuş oluyor.
Sarımsak sevmeyenler kullanmayabilir. Sade yoğurt kullanabilir. Evet, bol sarımsaklı yoğurtlu biber kavurmamız şu anda hazır. Deneyecek olanlara herkese afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yaz aylarının vazgeçilmezi biber kavurması, yoğurtlu sarımsaklı biber kavurması tarifi vermeye çalıştım. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tariflerimi her her sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.